Aa, Mavi sen dönmeyecektin hani?
Pansiyona gitmek istemedim.
Ha. Ya sen Sancar Efe'yle hiç konuştun mu?
Niye ki?
Ya ne bileyim bu Elvanların dükkandalar. Birden böyle bir telefon geldi. Apar topar gittiler yani, merak ettim ben de.
Melek iyi mi?
Ya bilmiyorum ki, ben arkamı döndüm gitmişlerdi. Bir arasan mı acaba sen Sancar Efe'yi? Dur ben bir kahve yapayım ya bize. Orti. Orti bak şey diyeceğim ya, ben ara falan dedim de sen bilirsin tabii ki yani. Ya bunlar sonuçta bizim komşumuz hani, ben de merak ettim ne oldu diye.
Sen mi arasın acaba?
Ben arayamam. Ben Sancar Efe'yi arayamam. Çünkü adam zaten beni haşlayacak yer arıyor. Şimdi arayacağım, beni yine haşlar o.
Sancar'ı değil, Elvan'ı.
Elvan'ın mı? Elvan'ı arıyor. Aa, Elvan'ın da numarası yok bende ya.
Bak ilk tanıştığımız gün telefonunu istedim vermedi. Sen ver dedi telefonunu dedi. Ama bir dakika. Aa, Ali abiden alırım dükkanın sahibinden.
Olur. Çok iyi olur. Melek'in iyi olduğunu öğrenelim de. Yeter.
Alo. Ha Ali abim bu senin dükkanı tuttu ya bizim Elvan Hanım. Ha yeni yeni tuttu ha. Abi onun telefonu gerekiyor da bana bir gönderebilir misin be? Hadi at abi bekliyorum. Tamam sağ ol. Sağ ol abi. Tamam halledeceğiz ya. Tamam ben kahveye bakayım.